Dedim yürüyen robot ne amına bakayım yürüyor zaten. Geçtiğimiz Yapma hafta robot bakalım. Robotların dünyasında iki büyük gelişme yaşandı. Bu gelişmeler büyük ama robotlardan biri büyük, diğeri epeyce bir küçük. Büyük olan dünyanın en gerçekçi insansı robotu. Bir laboratuvarda cansız bir manken gibi gözleri kapalı duran bu robot. Oğlum bak, gerçekten Detroit'e dönüyoruz ha. Durdurun artık şunları. Önce iyi, omzunu hareket, hareket iyi. ettiriyor. Sonra kamera arkasından birisinin parmağını ışıklatmasıyla birdenbire uyanıyor. Kısa bir süre etrafına şaşkın gözlerle baktıktan sonra kendi bedenini incelemeye başlıyor. Yüzündeki ifadeler bugüne kadar gördüğümüz diğer örneklerden çok daha gerçekçi. Bu şaşkınlık koreografisinin sonunda nihayet onu uyandıran bizleri fark ediyor ve irkiliyor. Mu? Ürküyor mu? Sanırım neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve nihayet ellerini uzatıp bize gülümSüyor. Siz neler hissettiniz bu görüntüleri izleyince? Onun gibi şaşırdınız mı? Ürktünüz mü? İrkildiniz mi? Ya da korktunuz mu? Benim <laughs> <Nah> aklıma geliyor ya. <laughs> Oysa Hatten size otomobil ben. Yapan, <laughs> şöyle robotları gösterseydim yine aynı duyguları hisseder miydiniz? Temelde bu iki robot arasında... Bu kadar vizyonluyuz bir işte. Biri endüstriyel robot, <laughs> diğeri insansı robot. İkisinde de bir sürü kabloyla birbirine bağlanmış motorlar var. Ve bu motorların hareket ettirdiği parçalarla dış dünyada bir şeyleri değiştiriyorlar. Birinde otomobilleri, diğerinde bizlerin yüzündeki şekilleri, ifadeleri. Doğal olarak biz insana benzeyen şeyleri gördüğümüzde diğerlerine oranla çok daha fazla etkileniyoruz. O yüzden de özellikle son yıllarda bu humanoid yani insansı robotların sayısında büyük bir artış görüyoruz. Az önce sizlere gösterdiğim Ameka adlı bu robotu yapanlar da aynı gerekçeyle onu ürettiklerini söylüyor. İnsana benzeyen bir robot yapmamızın nedeni ...insanlarla etkileşim kurmak şirket. diyorlar. İnsan Yok. yüzü çok yüksek bant genişliğine sahip Amerika bir iletişim deyince. aracı. <laughs> ne kadar... Bu ne kadar... ne Yapılan diğer Peki, her ne kadar <laughs> humanoid, insansı olarak yapılsa da tam olarak benzeyemediğinden olsa gerek. Onlara baktığımızda arada kalıyorduk. Buna uncanny valley yani tekinsiz vadi Hayır. denildiğini söylemiştim ve daha önceki videolarımda ayrıntılı olarak bu kavramı anlatmıştım. Şimdi ne demek istediğimi yeni ortaya çıkan örneklerle bir kez daha kısaca açıklamaya çalışayım. Hatta bunun için bu Amerika'yı da yapan engineered art mühendislerinin daha önceki bir denemelerini kullanalım. Çünkü bu etkileri çok daha net bir şekilde görebiliyoruz o örneklerde. Mesela Ocak ayında tanıttıkları Clio'ya bir bakın. Onu bir maestro gibi giydirmişler. Klasik müzik eşliğinde zarif hareketler yapıyor. İlk bakışta insan zannediyorsunuz ama daha birkaç saniye bile geçmeden insan olmadığını fark edip irkiliyorsunuz. Çünkü bu görüntü sizde o Uncanny Valley etkisini uyandırıyor. Gerçek insanlara kusurlu bir şekilde benzeyen böyle insansı nesneleri görmek bizlerde tekinsiz ya da garip bir şekilde ürkütücülük ve sonrasında da tiksinti duygularına yol açıyor. Hello. To the Oysa aynı nesneyi kıyafetlerinden o? ve cildinden ayıklayıp görebilsek... O konuştu ya. Bu etki azalacak. Tam olarak kaybolmayacak belki ama epeyce bir azalacak. İşte o yüzden bu robotun bir sonraki modelini üretirken Tekinsiz Vadi hipotezinin neredeyse insan gibi görünen bir varlığın izleyicilerde oluşturduğu o soğuk ve ürkütücü duygular uyanmıştır. Oğlum şunlardan yüz, 150 tane evini bastın düşsene böyle kontrolden çıkmışlar amına koyayım biri camdan giriyor biri çatıdan giriyor böyle bakışlar falan <laughs> amına koyayım var ya hani bir şey de yapamazsın pompalıyla vursan da bir şey olmaz amına koyayım. ...dırma riskini azaltabilmek için Ameca'da doğrudan bir iskelet görüyoruz. Yani bu kez farklı bir şey denenmiş. Onun robot olduğu gizlenmemiş. Bir de... Buna itfaiye hortum bağlayacaksın evi amına koyma. Yani <laughs> diye sıkarak gideceksin. ...ve modern dünyanın farklı türdeki kaygılarını azaltmaya çalışmışlar. Mesela derisinin rengi gri, kızıl derili değil. Ayrıcalıklarla doğan beyaz ırktan ya da sarı, kahverengi siyah ırktan da değil. Onu yapanlar ırkının Sen yanısına, cinsiyetinin ne olmasına çalışmışlar. Aynı kafamı Ona çalışmış. bakınca ne erkek ne de kadın gibi gözükmesini istemişler. Sadece temel insani özelliklere, Durdu sana şey ifadelerine odaklan. Dur durdum. Sence bu kadın mı erkek mi? İşte diyor ya ikisi de değil diye. Tamam değil okey ama sende hissettirdiği ne onu merak Kadın. Bana mesela kadın gibi kadın. Gidiyor. Acaba kadın mesela nemesi burada <laughs> mı? Buradayım. Sence ne bunun cinsiyeti? Bence hiçbir şeye benzemiyor. Yani kadın erkek Bu herkes, cinsiyetsiz yok. ya. Ben de ikisini daha de Tamam. Hissiyeti, hissiyatı de ne? Yok, yok. Bir, şey, bir, şey, uyandırmadı. Yani cinsiyet ayrımı uyandırmadı. Hmm. Bence siz öyle bakınca hissettirmesine kadın, bakınca Benziyor. Çünkü kadın yüzünde yani özellikle hani bıyığı, sakalı olmasını zaten alışık olmadığınız için direkt olarak onu yönleniyorsunuz. Yani bıyık sakal görseniz hiç soru işareti bile olmaz. Ne yap bağlayacaktı bunu? Bence biraz gözden <laughs> dolayı da o ya. Şuna yani merak ettim ben mi hani benim acaba mahalle baskısı veya hislerinden kaynaklı mı diye kadın gibi gördüm yani anlam veremedim. Niye kadınsı geldi? Madem cinsiyetsiz hmm. yapıldı diye. Mesela o... iPhone'da bir ara üretmişti ya bir ses. O da bana kadınmış gibi geliyordu. Erkek diye dinlediğinde ses erkek. Bir tane ses ürettiler ya. E, Siri için falan kullanılıyor şimdi. Hmm. Kadın erkek mi diye cinsiyetsiz bir ses. Erkek diye düşündüğünde erkek oluyor, kadın diye düşündüğünde kadın oluyor. Bana hep kadınsı gelmişti mesela o konuşmalarla. Kadın değil mi? Bir tane öğretilen değil, yeni gelecek olan siri Şu andaki kadın. Yeni cinsiyetli siri gelecek yani adı değişir büyük ihtimalle onun. Bence buna feminen demek daha doğru olur. Evet ama böyle hani biraz yani, daha yüz hatları daha böyle bir oval ya. Ama mesela ya öyle dokunuşlar takıyorum. yapmışlar ki böyle bazı çıkıntıları da belirginleştirmişler. Tam arası bir şey denemişler yani. Yani sabit şey bak, bir, bir şey ta çıktım. tanım mı bilmiyorum ama işte kaş çıkı, gözleri mesela falan değişik. Bekle bakmışlar. O yüzden de yüzünü griye boyamışlar. Yine de korkutuculuğunu azaltmayı başaramamışlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar dünyanın Mesela bana bu korkunç gelmedi. Az önceki çok daha fazla korkunçtu yani. En gerçekçi, insansı robotu olarak lanse edilseler de teknolojik gelişmişlik açısından baktığınızda aslında bunların böyle karmaşık bir kukla ya da hatta daha da ileri gideyim bir vitrin mankeninden pek de farkı yok üzerindeki motorlarla hareket ettirilen mekanizmalar dışında. Dolayısıyla abartmaya da gerek yok. Bu tür robotları zaten uzunca bir süredir gösteri ve eğlence amacıyla üretiyorlardı. Bu yeni çıkan modellerin de hala bir yürümek ya da koşmak gibi vücuda ait özellikleri yok. Oh, ve onun bu tür ek Sabah bir uyanıyorsun böyle pardon gece 3'te karşında tam bu formda duruyor. Skin yok. Böyle oper söylüyorsun. Terminator gibi düşün ama bu yani. Böyle sana kilitlenmiş gözler kıpkırmızı. Eksiklerini tamamlayan bir başka popüler robot üreticisi var biliyorsunuz. Boston Dynamics. Bunlar çok iyi diye izlemiştik. İnsansı Hop. vücut hareketleri deyince bunlardan daha gelişmişi henüz üretilmedi. Her türlü atletik hareketi kusursuza yakın bir dengeyle ve ustalıkla gerçekleştirmeyi öğrendiler. Baksana oğlum ya. Ay. İşte tüm bu hareketleri yapabilen Atlas adlı bu robotun vücuduyla Ameka'nın yüzünü birleştirdiğinizi bir düşünsenize. Hem böyle hareket ediyor hem de böyle yüzünü şekilden şekle sokabiliyor. Bu iki robotu evlendirsek çocukları nasıl bir şeye benzerdi acaba? İyi de robotlar üreyemez ki diye düşünüyorsunuz değil mi? Artık üreyebiliyorlar. Bakın şimdi size bambaşka bir robot türü göstereceğim. Hiç asıl korkmayacaksınız bu türdeki robotları görmek. Ney? Şimdi asıl mevzu başlıyor yani bence asıl mevzu olan kısım. Çünkü humanoid robotlar gibi bize benzemiyorlar. Otomobil Ben ya... çok tırsıyorum böyle şeylerden. Bakar bir geçen gün Metaverse'de aynı şeyi söylüyorum. Ya göte geldik ya. Yani. Yapan endüstriyel robotlar gibi güçlü evet, ve de değiller. Kesin Tam verir. tersine mini minicikler. Bana bot adı verilen bu robotlar Kızıyorlar, bu 2 metre genişliğinde ya. küçük birer biyolojik makine. Ney? Ya mesela şimdi herkes yazılıma kanalize oluyor. herkes bütün e, gençlerimiz yazılım okumak için elinden geleni yapıyor. Çünkü çağın mesleği o. Peki soruyorum şimdi o kadar hızlı ilerliyor ki. Velev ki bundan 10 yıl sonra sen bu mesleği eline alıp böyle hayata adapte olacağın zaman. Şu an diyelim ki 20 yaşındasın. 30 yaşına geldiğinde ya bu yazılımlar yazılım üretebilmeye başlarsa. Bir olacak. Sen işsiz kalacaksın o dönem geldiğinde. Bence öyle değil ya bilmiyorum yani. Şöyle mesela abi şöyle düşün. Eskiden yani böyle 1990'larda 2000'lerde bir grafik tasarımcı çok daha fazla biliyorsun hani işçilik olarak iş yapmak zorundaydı. Bugün evet. Bugün şimdi bir sürü tool çıktı o grafik tasarımcıların işini kolaylaştıran ama yine o grafik tasarımı alanında uzmanlaşan adam o tool'ları kullanıyor artık. Yani o da uzmanlığını daha da ilerletmiş oluyor aslında. Sadece detayları makineye yüklemiş oluyor. Ya, bir, evet bir, ama bir, ben de bir... grafikerim. Benim birçok arkadaşım işsiz kaldı teknolojiden dolayı. Ee, kendini yüzden... geliştirmeye getireceksin ha. olayı ama hani sen istediğin kadar kendini ge geliştir. Bir yerden sonra bu teknolojinin gelişimi seni işsiz bırakıyor. Şu anda birçok tool var mecbur otomatik kod ama gene aynısının birebir bir insan zekasını tut, yerini alamaz abi. Mümkün değil ya. Şu an alamaz yani o tabii Zaten. Ya alacaktır abi. Mesela şeyler var. Pardon abi laf mı kestim? Burç abi girecekti galiba. Yok ya ben çok ses vardı. Pardon kusura bakmayın. Yani şeyi söyleyeyim mesela. Edeyim. Bizim sosyolojimiz şey diyordu. Ya yani, tar yani tarihin tahmin edemez tabii ama yakın bir süre içinde hani cerrahlık dediğimiz şey yani doktorların yaptığı cerrahlık aşırı hani aşırı yani böyle 6 yıl okunması falan gerekmeyen bir kademeye bile inebilir çünkü Hani cerrahın biliyorsunuz, profesyonelliği özellikle böyle Hı -hı. ameliyatlarda falan ya. E Bunları şu anda çok daha kolaylaştıran, çok ileri teknoloji böyle biliyorsunuz, illa videolarını görmüşsünüzdür işte. Üzüm kabuğunu zerre içeriye girmeden soyan cihazlar falan üretiliyor. Yani mesela... Geçen gün cerrah... mi o bir tane, muz kabuğuna yapılan işlemi? Yani onlar mesela, he onlar... Yani aslında birçok cerrahı hani totalden baktığımızda işsiz bırakıyor gibi görünüyor. Ama hani medeniyete katkısı daha mı fazla? Evet daha fazla. Yani o açıdan bakmak lazım bu işe. Bunlar insandan çok kurbağaya benziyorlar. Zaten Afrika pençeli kurbağasının embriyolarından alınan kök hücrelerden çıkarılan deri ve kalp hücreleriyle yapılmışlar. Deri hücreleri onların temel yapısını, iskeletini bir anlamda oluştururken kalp hücreleri de bir küçük motor gibi çalışarak hareket etmesini sağlıyor. Xenobotu ileri itmek için hacim olarak küçülüp genişliyor. Tüm bunlar bir deneme yanılma süreci yani evrimsel bir algoritma kullanılarak belirli bir görevi gerçekleştirmek için bilgisayar simülasyonlarıyla otomatik olarak tasarlanıyor. Bu minik robotlar yürümek, yüzmek, peletleri itmek, küçük yükleri taşımak için üretiliyor. Gruplar halinde çalışabiliyor, yemek yemeden haftalarca hayatta kalabiliyor ve yaralanmalardan sonra kendilerini iyileştirebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ha bunlar robot değil ki bildiğin canlı organizma. Bilgisayar ve robot bilimi profesörü Josh Bangert da diyor ki Çoğu insan robotları metal ve seramikten yapılmış olarak düşünür. Ancak bir robotun neyden yapıldığı değil, ne yaptığı, kendi başına insanlar adına hareket edip etmediği önemlidir. Dolayısıyla bu hem bir robot hem de genetiği değiştirilmemiş kurbağa hücrelerinden yapılmış bir mikroorganizma. Moleküler biyoloji Çok ve yapay ya. zekanın bir kombinasyon. İşte aynı profesör geçtiğimiz günlerde başlangıçta küre şeklinde olan ve yaklaşık 3000 hücreden oluşan bu xenobotların çoğalabildiğini keşfettiklerini açıkladı. Ancak bu olay nadiren ve belli koşullar altında olabiliyormuş. Buna kinetik replikasyon deniliyor. Moleküler düzeyde gerçekleştiği bilinen ancak daha önce tüm hücreler veya organizmalar ölçeğinde hiç gözlemlenmemiş bir süreç. Araştırmacılar yapay zekanın da yardımıyla xenobotları bu tür kopyalamalarda daha etkili hale getirebilmek için binlerce vücut şeklini test etmiş. Peki ne bulmuşlar en sonunda? pac şeklini. Evet, kullandıkları süper bilgisayar, 1980'lerin video oyunu pac benzeyen bir C şekli bulmuş. Bir petri kabında minik kök hücreler bulabildiğini, yüzlercesini ağzında toplayabildiğini ve birkaç gün sonra hücre demetinin yeni xenobotlara dönüştüğünü keşfetmişler. Burada ilginç olan şey, yapılan programlama, kullandıkları yapay zeka bu minik makineleri bizim bildiğimiz türde programlamamış, şekli üzerinden tasarlamış. Profesör Bangert diyor ki, şekil özünde bir programdır şekil bu inanılmaz şaşırtıcı süreci güçlendirmek için zenobotların nasıl davrandığını etkiler. Bu mikrobotlar henüz çok yeni bir teknoloji ve bu konuda yapılan araştırmalar da pioneer denilen böyle bilimin teknolojinin uçlarında yapılan araştırmalar. Bunları geçen yüzyılın ortalarında yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan çok ilkel bilgisayarlara benzetebiliriz. O yüzden de henüz somut ve pratik bir uygulaması yok. Peki gelecekte nerelerde kullanılabilir? Gelecekte bu minik robotlar hem insan vücudunda hem de gezegenimizin vücudunda görev alabilir. Mesela okyanuslarda mikroplastik atıkları toplayabilir ya da radyoaktif atıkları temizleyebilir. Bir ilacı insan vücudunda taşıyabilir. Atar damarlarımızı tıkayan <laughs> Tukan abi anlıyor acaba? Yani o plakları temizleyebilir. Gördüğünüz gibi pek çok çeşit <laughs> robot turu var. Bunlardan bazılarının yaptığı araçları yıllardır hemen her gün kullanıyoruz. Bazılarını gördüğümüzde aslında topu topu 32 tane servo motorun hareketlerine baktığınızı bile bile yine de ürküp irkiliyoruz. Bazılarının danslarını seyredip gülüp eğleniyoruz. Bak burayı anladım. <laughs> Ama tüm bu robot türleri içerisinde kişisel olarak beni bana en bunlarla gel. Korkutanlar göremediklerimiz. Kendi kendini kopyalamaya başlayan biyoteknolojik mikro robotlar ve hatta daha da küçüğü nano robotlar. İnsan göremediğinden, bilemediği şeylerden korkar öyle değil mi? Zaten bu örnekte beni korkutan da tam olarak bu. Göremediğimiz kadar küçük robotlar görebildiklerimizle birleştiğinde ortaya ne çıkacak? Ve çıkan şey bizi ne kadar derin bir Tekin'siz vadiye sürükleyecek. Evet. <laughs> ya bunun temelinde <laughs> asıl bir şey kafa ya. karıştıran kısmı ben size şöyle söyleyeyim. Hani bence asıl tartışılması gereken konu şu. Bugüne kadar mesela bak Detroit diyorsun. Detroit bile... Hani böyle robot distopyaları falan kuran filmler, diziler, oyunların hepsinde bu robotlar cansızdı. Bu şekilde distopyalar kuruldu ama bu neredeyse evet. hiç düşünülmemiş bir konuydu. Yani şu an önümüzde hem bir canlı var hem de biz onu kendi menfaatlerimiz için kullanmayı planlıyoruz. Ki bugüne kadar cansız robotlar için Bill Gates bile zamanında robot hakları için falan filan çok konuşmuş, yazmış birisi. E şimdi bu bunlar da teknik olarak canlılar. Yani çok büyük kaos çıkacak bak görürsünüz. <laughs> Oğlum benim... Ya hayvan akçıları falan filan delirecek bunlar yayıldığında. Ben hep söylüyorum arkadaşlar. Biz yaraydık. Bak <laughs> söylüyorum yaraydık. 50 sene ya.